Evet sevgili dostlar, bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş Kaş'ta kamp alanından çıktık. Sabah antrenmanı için sabah saat sekiz bir hafif koşu jog antrenmanı yapıyoruz. <coughs> Kaş sahilleri bu şekilde. Karşıda gene Yılan Adası, Meis. Bu şekilde sabah bir jog atalım dedik ve kalktık. Antrenmana başladık. Ben Deniz. Bu şekilde hepinizi sevgili selamlıyorum. Burada akşam şiddetli bir yağış vardı. Sabah çok keyifli bir sabaha uyandık. Gerçekten hava muazzam. Hiç koşasım yoktu ama yani beni zorla koşuya çıkardı. Bugün anlam ve önemi çok büyük olan Cumhuriyet'in kuruluşu, Cumhuriyet Bayramı'nın yüz ikinci yılını Kaş'ta kutlayacağız. Zaten onun için gelmiştik. Orada Yamaç Paraşütü gösterisine katılacağız. Çünkü burada yirmi dokuz Ekim'ler inanın gerçekten çok keyifli. Bütün iliklerinize kadar yirmi dokuz Ekim'i ve Cumhuriyeti hissediyorsunuz ki bir şekilde Milli mücadeleden sonra şu karşıdaki kara parçasının Yunanlara bir şekilde bırakılmış olması buradaki bütün halkı olduğu gibi buraya gelen insanları da bir şekilde daha coşkulu, daha anlamlı yapıyor. Daha da çok Cumhuriyete sahip çıkartıyor. İnanın ben burada bütün halkta onu gözlemledim. Biz de geldik. Bir şekilde onlar gibi onların hissiyatlarını adeta yaşıyoruz. Sanki onlarla bir bütünmüşüz gibi. Çok enteresan. O yüzden bu ikinci senem yirmi dokuz Ekim'de Kaş'ta bulunma durumu. Yani imkanlarım ölçüsünde bundan sonra her yıl gelmeyi planlıyorum. Tabii olduğu kadar. İnanın çok keyifli. yirmi dokuz Ekim'de burada olmayan insanlar birçok duyguyu ve birçok hissiyatı kaçırıyor. Bugünkü hedefim yedi kilometreydi. beşinci kilometresindeyim. Ve burada yayınımı sonlandırırken tekrar size sevgilerimi gönderiyorum. Yayınıma ve kanalıma geldiğiniz için sizleri çok seviyorum. Rüzgarın peşinden abone olmayı ve likelamayı unutmayın.